Sinan Meydan, yüzüncü yılında Sevr Antlaşması. Bugün on Ağustos iki bin yirmi, Atatürk'ün Nutuk'ta Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış büyük suikastın son halkası olarak tanımladığı Sevr Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümü. Bugün yeni Türkiye dedikleri yapıya yeni bir tarih yazanların küçümsemeye, önemsizleştirmeye, hatta unutturmaya çalıştıkları Sevr Antlaşması'nı anlatacağım. İtilaf devletleri barış koşullarını Osmanlı'ya bildirmek için yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yirmide Osmanlı hükümetini Paris Barış Konferansı'na davet ettiler. Sadrazam Tevfik Paşa başkanlığında yirmi dokuz kişilik Osmanlı heyeti bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Paris'e gönderildi. Heyete iki yüz bin liralık olağanüstü bir ödenek verilmişti. on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Fransız Dışişleri Bakanlığı'nın saatli salonunda barış şartları Osmanlı heyetine bildirildi. Tevfik Paşa, bağımsızlık ve hatta devlet kavramlarıyla asla uyuşmayan bu antlaşmanın kabul edilemeyeceğini hükümete bildirdi. Antlaşma taslağında yer almamakla birlikte İtilaf Devletleri üçlü antlaşmayla da Osmanlı topraklarında İngiltere, Fransa ve İtalya yararına nüfuz bölgeleri belirlemişti. İtilaf Devletleri Osmanlı'ya bir aylık süre tanıdılar. Milli mücadele karşıtı yandaş basın bile bu anlaşmanın kabul edilemeyeceğini yazdı. Ülke mateme boğuldu. yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi Cuma günü Cuma namazından sonra Türk halkı İstanbul'da büyük bir miting yaptı. Halk bu barış şartlarını kabul etmeyeceğiz diye haykırdı. Osmanlı hükümeti otuz bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletlerine başvurup cevap süresinin on bir Temmuz bin dokuz yüz yirmiye kadar uzatılmasını istedi. Ancak İtilaf Devletleri sürenin yirmi altı Haziran bin dokuz yüz yirmide sona ereceğini bildirdiler. Bunun üzerine Sadrazam Damat Ferit Başkanlığında bir Osmanlı heyeti antlaşmanın değiştirilmesi umuduyla Fransa'ya gitti. on iki Haziran bin dokuz yüz yirmide Paris'e hareket eden Osmanlı heyeti yolculuk sırasında açıkça aşağılandı. Fransa'da tutuklu muamelesi gördü, hakarete uğradı. İtilaf devletleri antlaşmayı değiştirmeyi reddettiler. Antlaşmanın bir an önce imzalanmaması halinde olacakları sıraladılar. İtilaf devletleri on altı Temmuz bin dokuz yüz yirmide Barış Antlaşması'nın yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmiye kadar imzalanması için Osmanlı'ya ultimatom verdiler. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmide Fransız Başbakanı Millerand Osmanlı heyetini yazılı olarak tehdit etti. Bu öylesine boş bir tehdit değildi. İtilaf devletleri Osmanlı'ya Sevr'i imzalatmak için yirmi Haziran bin dokuz yüz yirmide Yunan ordularına Anadolu içlerine yürüme izni verdiler. Yunan orduları yirmi iki Haziran bin dokuz yüz yirmide Anadolu içlerine ilerlemeye başladı.
Birkaç gün içinde Salihli, Alaşehir, Karaağaç, Soma, Kula, Eşme, Sındırgı, Balıkesir, Nazilli, Edremit, Susurluk, Bandırma, Mudanya, Bursa, Kırklareli, Edirne, Tekirdağ Yunan ordularınca işgal edildi. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yirmide Tekirdağ bir İngiliz filosunun koruması altında Yunanlarca işgal edildiği gün İtilaf Devletleri eğer antlaşma imzalanmazsa İstanbul'un da Yunanlarca işgal edileceği tehdidini savurdular. İşte o yirmi Temmuz bin dokuz yüz yirmi günü Padişah Vahdettin'in izniyle Osmanlı Bakanlar Kurulu Barış Antlaşması'nı imzalamayı kabul etti. İngiltere, Sevr'i Vahdettin'in korkuları sayesinde Osmanlı'ya imzalattı. Bu gerçeği yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmide Vahdettin'le bizzat görüşen İngiliz Amiral de Robeck, İngiliz Dışişlerine yazdığı bir raporda şöyle itiraf ediyordu. Vahdettin, Türkiye'nin ölüm fermanı demek olan Sevr Antlaşması'nın imzalanması için emir verirken gelecekte İngiltere'nin yardımına dayanacağı ümidi beslediğini, yaşayacak olduğu takdirde bir dost yardımına ihtiyacı olduğunu belirtmiştir. İngiliz Yüksek Komiseri Horace Rumbold da on Aralık bin dokuz yüz yirmi birde Dışişleri Bakanı Lord Curzon'a gönderdiği bir yazıda Vahdettin, Sevr Antlaşması'nın imzalanmasına bizim baskımızla izin vermiştir diyordu. Sevr saraya sultana dokunmuyordu. Halife Padişah İstanbul'da oturacaktı. Osmanlı'nın Sevr'i imzalamayı kabul etmesi üzerine yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz yirmide Lloyd George parlamentoda yaptığı konuşmada Türkiye artık yoktur dedi. Sevr'i imzalamayı kabul eden Padişah Vahdettin ve Sadrazam Damat Ferit üzerlerindeki tarihi sorumluluğu hafifletmek için bir saltanat şurası topladılar. Bu sadece bir danışma toplantısı olacaktı. Şuranın Sevr'i reddetmesi söz konusu değildi. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yirmide saat on beşte Yıldız Sarayı'nda toplanan Saltanat Şurası'na Padişah Vahdettin, Veliaht Abdülmecit ve Sadrazam Damat Ferit'in de aralarında olduğu elliye yakın devlet adamı, ulema ve komutan katıldı. Damat Ferit, İstanbul'un bizde kalmasının ve Osmanlı'ya bir varlık tanınmasının Padişah Vahdettin'in başarısı olduğunu söyledi. Sonra yokluğu varlığı yeğleyenler varsa konuşsunlar ve tutanağı imzalasınlar dedi. Mustafa Sabri ve Hadi Paşa, Sevr'in imzalanmasının doğru bir karar olduğunu söylediler. Hadi Paşa, Sevr'i imzalamamak intihar demektir. İntihar da günahtır mantığıyla imzayı savundu. Ancak İtilaf devletleri antlaşmanın imzasıyla yetinmiyorlar, Anadolu'daki milli hareketinde bastırılmasını istiyorlardı. Bu nedenle Damat Ferit, hep birlikte çalışarak Anadolu'daki isyanı bastıralım ve Cenab-ı Hak'tan ümit ederim ki bastırırız dedi.
Padişah Vahdettin, kabul edenler ayağa kalksın, etmeyenler otursun deyince herkes ayağa kalktı. Topçu Feriki Rıza Paşa ayakta olduğu halde ben çekimserim dedi. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmide Rıza Tevfik, Hadi Paşa ve Bern elçisi Reşat Halis antlaşmayı imzalamak için Paris'e hareket ettiler. Bu üç kişilik Osmanlı heyeti on Ağustos bin dokuz yüz yirmi günü öğleden sonra saat on altıda Sevr Porselen Fabrikası'nın konferans salonunda Sevr Antlaşması ve Üçlü Antlaşmayı imzaladılar. Sevr Antlaşması'nın imzalanması yetmiyordu. Osmanlı Anayasası'nın yedinci maddesine göre antlaşmanın geçerli olması için Ayan ve Mebusan meclislerince onaylanması gerekiyordu. Fakat o sırada Osmanlı parlamentosu kapalıydı. Açık da olsa onaylamazdı. Bu nedenle İtilaf devletleri Sevr'i padişaha onaylatmayı düşündüler. Ancak sadece padişahın onaylayacağı bir anlaşma Osmanlı Anayasası'na göre hukuken geçersiz olacaktı. Gerçi İtilaf devletlerinin hukuk filan tanıdıkları yoktu. Nitekim İtilaf devletleri parlamento onayını beklemeden Sevr'i uygulamaya başladılar. Yunanistan, Sevr imzalandıktan iki gün sonra on iki Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr'de ifade edildiği biçimde İzmir'in yönetimini resmen devraldı. İzmir'de Yunan yasaları kabul edilip Yunan mahkemeleri kuruldu. Yunan işgalindeki bölgelere Yunan yetkililer atandı. Sevr'e göre Yunan idaresinde kalan bazı köylerin vergileri Yunanlarca toplanmak istendi. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmide Osmanlı hükümeti Sevr Antlaşması ile terk ettiği yerlerdeki memurların maaşlarını kesti. Sevr'deki kapitülasyon sistemi yürürlüğe konuldu. Sevr'de belirtildiği gibi İstanbul ve Boğazları zaten müttefikler yönetiyordu. Sevr'de istendiği gibi hükümeti, maliyeyi ve orduyu da denetliyorlardı. Ayrıca Lozan Antlaşması imzalanana kadar uluslararası alanda hep Sevr Antlaşması resmi kabul gördü. İtilaf devletleri Padişah Vahdettin'e Sevr'i onaylatmanın çok önemli olmadığını gördüler. Sevr'i Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne onaylatmak zorundaydılar. Çünkü Anadolu'nun büyük bir bölümünde Türkiye Büyük Millet Meclisi egemendi. T B M M güçleri doğuda Ermenileri yenmişti. Güneyde Fransızlara karşı direniyordu. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi yedi Haziran bin dokuz yüz yirmide aldığı bir kararla İstanbul hükümetince yapılmış ve yapılacak bütün antlaşmaların geçersiz sayılmasına karar vermişti. on Ekim bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri Yüksek Komiserleri Vahdettin'i ziyaret edip Ankara'yı Sevr'e ikna etmek için Anadolu'ya bir heyet göndermesini istediler. dört Kasım bin dokuz yüz yirmide Tevfik Paşa hükümeti Anadolu'ya gidecek heyete hükümet Sevr Antlaşması'na uymakla yükümlüdür. Ankara Sevr'i kabul etmelidir talimatını verdi.
beş Aralık bin dokuz yüz yirmide Atatürk, Anadolu'ya gönderilen heyetle Bilecik'te buluştu. Ancak heyetin İstanbul'a dönmesine izin vermeyip Ankara'ya götürdü. İtilaf devletleri nasihat yoluyla Sevr'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettiremeyeceklerini anlayınca bir kere daha silaha sarıldılar. Ancak Sevr'i Türklere kabul ettirmek için dört yüz beş bin askere ihtiyaç olduğunu hesaplamışlardı. bin dokuz yüz yirmi bir yazında başlayan Yunan taarruzunun amacı Sevr'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne zorla kabul ettirmekti. Fakat evdeki hesap çarşıya uymayacaktı. Vahdettinciler, Vahdettin'in milli mücadeleye zaman kazandırmak için Sevr'i onaylamadığını iddia ediyorlar. Oysa Vahdettin böyle ağır bir antlaşmayı onaylamanın yaratacağı tepkiden ve bu tepkinin etkisiyle milli hareketin güçleneceğinden korkmuştu. Nitekim on dört Ekim bin dokuz yüz yirmide Amiral de Robeck, Lord Curzon'a gönderdiği bir gizli yazıda şöyle diyordu. Sultan antlaşmanın hemen onaylanmasının Anadolu'daki milliyetçi ateşi körükleyeceğini söyledi. Gerçekten de Vahdettin'in Sevr'i onaylaması bir işe yaramayacaktı. Anayasaya göre antlaşma hukuken yine geçersiz olacaktı. Vahdettin Sevr'i onaylasaydı ne değişecekti? Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni feshedip orduyu dağıtıp milli mücadeleye son mu verecekti? Tersine Vahdettin'e yönelik halk tepkisi daha da artacaktı. Vahdettin milli mücadeleye zaman kazandırmak için işi yokuşa sürmek isteseydi meclis onayını dile getirmesi gerekirdi. Fakat bunu hiç denemedi. Ayrıca Sevr Antlaşması'nı sadece Osmanlı değil diğer devletler de onaylamadı. Çünkü Sevr imzalandıktan sonra şartlar değişti. Atatürk oyunu bozdu. Padişah Vahdettin ve Sadrazam Damat Ferit'in Anadolu'ya karşı yürüttükleri iç savaş başarısız oldu. Damat Ferit istifa etti. Yunanistan'da Venizelos iktidardan düştü. İtalya ve Fransa Türkiye Büyük Millet Meclisi ile anlaşmaya karar verdiler. Fransa'nın imzaladığı Ankara Antlaşması Sevr'e aykırıydı. Bu durum İngiltere'yi tedirgin etti. İnönü ve Sakarya zaferleri sonrası İngiltere ve Fransa antlaşmanın onayı ısrarından vazgeçtiler. İtilaf devletleri Sevr'i biraz hafifleterek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirmek istediler. Önce Mart bin dokuz yüz yirmi birdeki Londra Konferansı'nda, sonra Haziran bin dokuz yüz yirmi birdeki barış teklifinde, sonra da Mart bin dokuz yüz yirmi ikideki barış teklifinde yeni Sevr olarak adlandırılabilecek teklifler hazırladılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi tam bağımsızlığa aykırı bulduğu bütün bu sahte barış tekliflerini reddetti. Atatürk, Sakarya ve Büyük Taarruz'la emperyalizmin Sevr hayalini bitirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr'i kabul edip imzalayanları vatan haini ilan etmişti. Ankara İstiklal Mahkemesi de yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Sevr'i kabul eden Damat Ferit'le imzalayan Hadi Paşa, Rıza Tevfik ve Reşit Halis'i idama mahkum etmişti.
Bu noktada anımsatmamız gerekir ki Vahdettin'in Sevr'i imzalatması da başlı başına bir ihanet sayılabilir. Vahdettin, Sevr'in Osmanlı Devleti'ni kurbanlık koyun durumuna düşürdüğünü pekala biliyordu. Ankara gibi Sevr'e razı olmayabilirdi. Ama bunun için tahttan indirilmeyi göze alması gerekirdi. Padişah Vahdettin Sevr'i imzalattı. Sevr, Padişah Vahdettin onaylamadığı için değil, Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığındaki Türk orduları Sakarya'yı ve Büyük Taarruz'u kazandıkları için geçersizdir. Sinan Meydan.